Merhaba, İngilizce ileri seviye C1-C2 seviye makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Nikola Tesla ile ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Makaleyi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim çünkü gerek İngilizce açısından içerisinde barındırdığı yapılar ve kelimeler itibarıyla gerekse bugünü yaşayan yeryüzündeki herhangi bir fert olarak mutlaka farkında olunması, bilinmesi gereken gerçekleri içermesi itibarıyla. Başlığımız şu şekilde: Five Nikola Tesla Predictions That Came True. Come true gerçekleşmek, gerçek olmak demektir. 5 Nikola Tesla öngörüsü. Öngörüyü de burada bir sıfat cümleciyle tanımlıyoruz. That came true ki bunlar gerçekleştiler. Dolayısıyla en güzel toparlanmış haliyle gerçekleşen 5 tane Nikola Tesla öngörüsü. History books, tarih kitapları, don't care about, umursamaz. Care about umursamak demektir. People, insanları umursamaz. Bu insanları şimdi relative clause sıfat cümleciyle tanımlıyoruz. Who nearly changed the world. Buradaki nearly önemli bir kelime. Kıl payı, neredeyse anlamında. Yani neredeyse dünyayı değiştiriyordu ama değiştirememiş olan insanlarla tarih kitapları çok fazla ilgilenmez, onları çok fazla umursamaz. Tam haliyle çevirimizi tekrar yapalım. History books, tarih kitapları. Who nearly changed the world. Dünyayı değiştirmeyi kıl payı kaçırmış insanlarla çok fazla ilgilenmez, onları çok fazla umursamaz. Except, except den başka, hariç, dışında anlamını verir. Perhaps in the case of Nikola Tesla, belki de Nikola Tesla'nın durumu hariç. In the case of durumu ya da Nikola Tesla vakası demektir. Nikola Tesla was a Serbian American inventor. Nikola Tesla bir Sırp kökenli Amerikan mucitti. Saymaya da devam ediyor. Electrical engineer, elektrik mühendisi, mechanical engineer, mekanik mühendisi, physicist, fizikçi and futurist ve fütüristti. Born in 1856, 1856 yılında doğan. Tabi bunlardan fütüristi biraz daha mercek altına almak gerekiyor. Şimdi futurist gelecekçi, gelecekten yana olan anlamda bulunan bir kelime, anlamı bu olan bir kelime.
Şimdi bu kelime tabii Türkçe'de tam karşılığı tek bir kelime olarak belki verilemeyebilir ama içeriği itibariyle şudur. Geleceği inceleyip tahminlerde bulunan insan anlamı da var futurist'in İngilizce'de. Dolayısıyla Nikola Tesla 1856 yılında doğan şöyle elektrik mühendisi, mekanik mühendisi, fizikçi ve fütürist, Sırp kökenli bir Amerikalı mucitti. Many of his theories, onun teorilerinin çoğu, inventions and predictions saymaya da devam ediyor. Onun teorilerinin, icatlarının ve öngörülerinin çoğu are still remembered today, bugün hala hatırlanır. Are remembered, burası geniş zaman edilgen yapı. In Nikola Tesla's Electric Dreams, Nikola Tesla'nın elektrik rüyalarında we find out that, biz keşfederiz ki he may have predicted. Şimdi buradaki yapı da önemli. May %50-50 ihtimal, bu past modal'dır. Yani yüzü geçmişe dönük olan modal'dır. Gerçeği anlatan modal'dır. Modal'lar bu anlamda kullanıldığında kendinden sonra have ve fiilin üçüncü hali gelir. Şunu keşfederiz ki he may have predicted, o öngörmüş olabilir. Some of the most influential technology, en etkili teknolojilerden ya da en etkili teknolojilerden bir kısmını ya da en etkili teknolojinin bir kısmını öngörmüş olabilir. Of the last few decades, geçen son, şimdi decade 10 yıl demektir. Yani 20-30 yıl olarak alacağız onu. Geçen son birkaç 10 yılın. Yani son 20-30 yılın teknolojilerini, etkili teknolojilerini öngörmüş olabilir. Here are five predictions that he got right. Şimdi get İngilizce'de anlamak için kullanılır. İdrak etmek için kullanılır. Ha işte here are, işte demek. Onun doğru tahmin ettiği 5 öngörü. Evet, burada Tesla ile ilgili bir görselimiz var. Şöyle biraz tutuyorum. Belki videonun kapak resmi olarak ayarlayabilirim. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi 5 öngörüden bahsedecektik. Bugün için gerçekleşmiş olan ve birincisiyle başlıyoruz. Nikola Tesla''s Obsession, Nikola Tesla'nın takıntısı.
With wireless technology, kablosuz teknoloji takıntısı, led, lead, yol açmak, liderlik, lead'den aklımıza gelsin. Onun ikinci hali led'tir. Bu lead fiilinin anlamı da yol açmak demektir. Nikola Tesla'nın with wireless technology, kablosuz teknoloji takıntısı led, yol açtı to several inventions, birkaç icada ya da several bazen de İngilizce'de birçok anlamında kullanılır, birçok icada yol açtı. And theories that focused on transmitting data without wires. Birkaç icada ve kablosuz, without wires kablo olmaksızın demek, verinin kablosuz transmitte iletmek demektir. İletilmesine odaklanan teorilere yol açtı. While Guglielmo Marconi was first to send letters in Morse code across the Atlantic, while iken Marconi Morse code, Morse alfabesiyle Atlantik ötesine, across the Atlantic, send göndermek, mektuplar gönderen first, ilk kişiyken Tesla wanted to go further, Tesla further daha öte demek, daha ötesine geçmek istedi. Daha ileri gitmek istedi. He boldly predicted, boldly cesurca demek, o cesurca öngördü. O öznemizde cesurca öngördü fiil grubumuz. Şimdi nesne grubu geliyor. Neyi? İşte burada nesne bir isim cümlesinden oluşacak. Çünkü nesneler isim olmak zorundadır. Bunun için de başına that koyuyoruz. O öngördü ki one day, bir gün, it would be possible, mümkün olacaktı. To transmit telephone signals, documents, music and video. Şöyle telefon sinyallerini, belgeleri, müziği ve videoyu iletmek, geçirmek, transmit mümkün olacaktı. Around the world, dünya çapında, using wireless technology, kablosuz teknolojiyi kullanarak. While this was something that he never achieved, while gene burada iken anlamında tezat bağlacı görevini görüyor. Bu bir şeyken, nasıl bir şeyken bunu that yani relative clause'da sıfat cümleciyle tanımlıyoruz. He never achieved in his own lifetime. Lifetime sağken, hayattayken demek. Bu onun hayattayken hiçbir zaman başaramadığı bir şeyken, şimdi ikinci cümleciye geçiyoruz. While'la bağlanmış. His prediction, onun öngörüsü, came true, gerçekleşti. In the early 1990s, 1990'ların başında gerçekleşti. With ile ne ile gerçekleşti? The invention of the World Wide Web, yani WWW, dünya çapında ağın Bugün www diye arama motorlarına adreslerin başına yazdığımız dünya çapındaki worldwide ağın icadı ile. İkinci öngörüye geçiyoruz. Another forecast, bir başka öngörü, tahmin, forecast for the future, gelecekle ilgili. Tanımlıyoruz bunu şimdi that'le, sıfat cümleciyle. That Tesla made. Dolayısıyla Tesla'nın gelecekle ilgili yaptığı bir başka öngörü was idi in an interview, bir röportajdaydı, with Collier's Magazine in 1926, 1926'da Collier's dergisiyle yaptığı bir mülakattaydı, röportajdaydı. Building on his idea of technology, şimdi building on fikrine dayanarak demek, yani onun üstüne koyarak. Onun teknoloji fikrine dayanarak, peki nasıl teknoloji? Capable of transmitting images, music and even video throughout the world. Şimdi bu teknoloji burada tanımlanmış. Burada bir reduction var, sıfat cümleci var. Yani which is capable olacak. İşte is'i atmışız. Dolayısıyla onun şöyle capable of muktedir olmak demek. İşte resimleri, müziği ve hatta videoyu throughout the world, dünya çapında iletebilen teknoloji fikrine dayanarak he coined, coin fiil olduğunda türetmek demektir. He coined the phrase, o şu ifadeyi üretti, türetti. Vest Pocket Technology, yelek cebi teknolojisi. Biliyorsunuz o yüzyılda yani erkekler yoğun olarak, yani sıkça çok yaygın olarak kullandıkları kıyafet var orada Amerika'da. Yani gömleğin üzerine hepsi birer yelek giyiyorlar. Yelek cebine mesela köstekli saatler koyuluyor. Küçük eşyalar, çakmaklar koyuluyor. Yani oraya sığabilecek bir teknoloji anlamında. O, buradaki coin de şöyle. Coin isim olduğunda bozuk para demektir. Yani darphanede bozuk paranın nasıl çoğaltıldığını düşünün. Bir tane numuneden tık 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 bir sürü bozuk para türetiliyor. İşte coin'in türetme anlamı da buradan geliyor. Şimdi he, yani bununla bağdaştırabilirsiniz kafanızda. He coined the phrase vest pocket technology. O yelek cebi teknolojisi deyimini türetti. And possibly ve muhtemelen predicted, öngördü. The invention of the smartphone, akıllı Telefonun icadını öngördü. Nearly 100 years before, yaklaşık 100 yıl önce. Neyden 100 yıl önce? Before it became physically available. Bu akıllı telefon teknolojisi kastediliyor it'ten burada. Bu teknoloji fiziksel olarak mümkün olmadan yaklaşık 100 yıl önce. On the technology, teknoloji hakkında he said, o şunu söyledi. Tırnak içerisinde ifadeler geliyor şimdi. We ağızdan çıktığı gibi we shall be able to witness and hear events. Biz olaylara şahitlik edebileceğiz. Witness şahitlik etmek, and hear ve duyabileceğiz onları. Just as though we were present. Bu yapıya dikkat etmenizi isterim. Burada simple past kullanılmış. Halbuki cümle gelecekle ilgili başlayan bir cümle, gelecek için söylenilen bir cümle. Ama biz burada simple past kullanıyoruz. Bunun sebebi nedir? As though yapısıdır. As though mış gibi demek. Eğer aslında bir şey öyle değil de öyleymiş gibi görünüyorsa biz bu yapıyı kullanıyoruz ve gerçek dışı oluşunu vermek için de normalde olması gereken tense'in bir derece past'ını kullanıyoruz. Dolayısıyla biz oradaymışız, orada mevcutmuşuz gibi olaylara şahitlik edebileceğiz ve onları duyabileceğiz. Üçüncü öngörüye geliyoruz. His interview with Colliers in 1926 was entitled. Was entitled başlığı şuydu demek. Title başlık. Yani başlığı şöyle atılmıştı. Burada bir pasif yapı var. Böyle düşünebilirsiniz. Onun Colliers'la 1926'daki röportajının başlığı ya da konusu şöyleydi. When women, başlığı şöyleydiymiş. Arkadan gelen ifadeden anlıyorum. When woman is boss. Kadın patron olduğunda. And largely focused ve büyük çapta bu röportaj focused on odaklanıyordu. How he thought the women would one day use wireless technology. Onun kadının nasıl şöyle how he thought onun nasıl düşündüğüne odaklanıyordu. Peki neyi düşünüyor? That women would one day use wireless technology. Kadının bir gün nasıl kablosuz teknolojiyi kullanacağına odaklanıyordu. To gain better education, daha iyi eğitim almak için.
Şimdi burada would kullanılmasının sebebi nedir? Yani farz edin ki Tesla'nın zamanındayız. Bugün diyor ki will, kadın bir gün kablosuz teknolojiyi kullanacak daha iyi eğitim almak için. Biz şimdi bu yaşanan bizim için geçmişte kaldı. Bu geçmişteki gelecektir. Biz bugün bu durumu aktarırken will yerine would kullanıyoruz. Yani to gain better education, daha iyi eğitim almak için saymaya da devam ediyor. Employment, istihdam almak için, yani iş, çalışmak için. And eventually ve nihayetinde de become the dominant sex, baskın cinsiyet olmak için. Kadının nasıl kablosuz teknolojiyi kullanacağını nasıl düşündüğünü, nasıl öngördüğüne odaklanıyordu. While it is difficult to directly link technology to the social and political female emancipation, while iken gene bir tezat bağlacı olarak kullanılmış burada. Link bağlamak demek, teknolojiyi direkt olarak bağlamak zorken neye? To the social and political female emancipation, sosyal ve politik kadının, female yani cins olarak dişi tabii female, kadının emancipation azat edilmesi ya da kadına eşit hak verilmesi ne direkt olarak bağlamak zorken of the past 100 years, geçen yüzyılda. Biraz daha toparlayalım buraları. While it is difficult to directly link technology to the social and political female emancipation of the past 100 years, geçen yüzyılda evet kadına sosyal ve politik olarak şöyle kadının azat edilmesi ya da kadına eşit haklar verilmesine teknolojiyi direkt olarak bağlamak zorken it is clear that, açık ki, sarih ki, yani net ki women are becoming world leaders, kadınlar dünya lideri oluyorlar in the areas of technology, teknoloji alanında. Such as de örneklendirme yapar. Such as gibi, ne gibi örnek? CEO of Yahoo, Yahoo'nun CEO'su Marissa Mayer and Sheryl Sandberg gibi. Peki Sheryl Sandberg kimdir? Current Chief Operating Officer of Facebook. Yani şunu alacağız, şöyle alacağız biz. Yahoo'nun CEO'su Marissa Mayer ve Facebook'un işletme sorumlusu, Operating Officer, baş işletme sorumlusu, mevcut baş işletme sorumlusu Sheryl Sandberg gibi. And that women are using technology, Şimdi burada bir that var. Bir that'le bir ifade anlattı. It is clear that, açık ki diye. Şimdi o açık ki'ye bir başka that ekliyoruz. Ve şu da açık ki women are using technology, kadınlar teknoloji kullanıyorlar to raise awareness. Raise arttırmak demek. Awareness de farkındalık, farkındalığı arttırmak için kullanıyorlar. Of global issues and movements, küresel meseleler, mevzular ve konular ve hareketlerle ilgili farkındalığı arttırmak için kullanıyorlar. Such as gibi, buna da bir örnek veriyor. Ne gibi? The Me Too campaign, ben de kampanyası gibi. Hashtag'li ben de kampanyası gibi. Tesla'nın dördüncü öngörüsüne geçiyoruz. In 1898, 1898'de Tesla demonstrated, Tesla gösterdi. A wireless and remote controlled teleautomat, şöyle teleautomaton'ı gösterdi. Şimdi 1898'de Tesla kablosuz ve uzaktan kontrol edilen teleautomatını gösterdi diyor. Which, şimdi onu tanımlıyoruz ki bu which, ki bunu, çünkü arkadan başka özne geliyor, ki bunu most of us today ya da ki buna, çünkü fiilimiz burada gönderme yapmak demek, ki buna günümüzde birçoğumuz gönderme yapacaktır. Would refer to as a remote control toy boat, uzaktan kontrol edilen, uzaktan kumandalı oyuncak tekne olarak gönderme yapacaktır. Yani bu teleautomatın onun demonstrasyonunu yaptığı, gösterimini yaptığı şey bizim bugün ifade edeceğimiz şekliyle uzaktan kumandalı oyuncak bir tekneydi. Harnessing the power of wireless communication, harness atlarda koşumdur. Yani atı kullanmayı idare eden o teçhizattır. Harness fiil olarak ayrıca faydalanmak anlamına gelir bu bağlamda. Harnessing the power of wireless communication, kablosuz iletişimin gücünden yararlanarak şimdi şöyle robotics and logic gates, buraya bir şey daha ilave etmiş. Tamam. Sayıyor bunları yani. Wireless communication, robotics and logic gates. Kablosuz iletişim, robotik ve Logic gates de mantık kalıpları demek. Mantık kalıplarından yararlanarak he astounded, astound hayrete düşürmek demek. O hayrete düşürdü. Onlookers. Onlooker şahit olan, gören demek. Gören demek. Görenleri hayrete düşürdü. With this new technology, bu yeni teknolojiyle. And many people, ve birçok insan, assumed, farz etti ya da sandı ya da öyle kabul etti, assume o anlamda. There was a tiny monkey, tiny monkey pardon. Tabii metin uzadıkça konsantrasyon dağılıyor. Yanlış yanlış görmeye de başlıyorum bazen kelimeleri. Mini minnacık, tiny, küçücük bir maymunun olduğunu farz etti. Controlling, kontrol eden, it, onu, from the inside. Yani onu içeriden kontrol eden mini minnacık, ufacık bir maymunun var olduğunu farz etti. Believing that there would one day be a role for remote controlled machines, believing erekarak, inanarak, bir gün olacağına inanarak, bir rolü olacağına inanarak, for remote controlled machines, uzaktan kumanda edilen makinaların, he wasn't that far off, o çok da uzağında değildi, that far off, the developments, gelişmelerin çok da uzağında değildi, in drone technology that we have seen in recent years, son yıllarda gördüğümüz drone teknolojisindeki gelişmelerin çok da uzağında değildi. Ve son öngörüsüne geliyoruz. Tesla's main passion was electricity. Tesla'nın, ki bu kısım çok dokunaklı ve gerçekten önemli bir kısım. Baş tutkusu, main passion was electricity, elektrikti. He boldly proclaimed that, o cesurca ilan etti ki, the progress of the whole human race, bütün insan ırkının ilerlemesi, is regulated, düzenlenir, by the power available. Yani o bütün insan ırkının ilerlemesinin mevcut olan, mümkün olan, erişilebilir olan, available, güç ile, enerji ile düzenlendiğini ilan etti. And was referring to his belief that, ve inancına gönderme yapıyordu ki, A free supply of electricity, yani şu inancına gönderme yapıyordu. Elektriğin bedava tedariği, free supply of electricity would help people, yardımcı olacaktı insanların, struggling with, şöyle would help people, insanlara yardımcı olacaktı. Neyde yardımcı olacaktı ya da hangi insanlara yardım olacaktı? Burada bir reduction var gibi düşünebilirsiniz. Which were struggling with poverty and scarcity of resources. O which ve were yutulmuş. Yoksulluk ve kaynakların kıtlığıyla mücadele etmekte olan insanlara yardımcı olacaktı. In 1901, 1901'de he began, o başladı, building Wardencliff'i inşa etmeye başladı. Şimdi virgülü atıyor ve ilave bir bilgi veriyor onunla ilgili tanımlayan. A wireless communication tower, kablosuz bir iletişim kulesi, on the east coast of the United States, Birleşik Devletler'in doğu sahilinde. Şimdi bu ara tanımlama girdikten sonra cümlemize kaldığı yerden devam ediyoruz. Bakın bunu iki virgül arasına koydu. Peki niçin inşa ediyordu Wardenclyffe'i? To transmit energy across the Atlantic, Atlantik ötesine enerjiyi geçirmek, iletmek için. It was never finished. Bu kule asla bitirilemedi. Was finished, simple past, pasif, edilgen. His investors, onun yatırımcıları, yani bugünkü ifadeyle sponsorları, at JP Morgan, JP Morgan'daki yatırımcıları, yani onun çalışmalarına para yatıranlar, weren't happy, mutlu değildiler. Şu konuda, about offering everything for free, her şeyi bedava sunma konusunda mutlu değiller. And his plan for energy and an early internet for the world, ve onun enerji ve dünya için erken bir internet planı came crashing down, çöktü. Crash down çökmek, came crashing down çöktü. In 1902, 1902'de. Literally, kelimenin tam anlamıyla. The tower was blown up. Burası da edilgen, kule havaya uçuruldu, yıkıldı. In an attempt, bir teşebbüsle ya da teşebbüsüyle havaya uçuruldu. To recoup, tazmin etmek teşebbüsüyle, the money from the scrap, parayı Hurdadan tazmin etmek teşebbüsüyle. Yani bu yatırımı yapan insanlar diyorlar ki arkadaş, parayı biz verdik, bu kuleyi yıkarız, en azından hurdadan geriye para alırız biraz. And the world ve dünya had to wait another 90 years ve dünya bir 90 yıl daha beklemek zorunda kaldı. For a public World Wide Web, dünya çapında public o anlamda bir internet ağı için. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.